Tamam.
Tamam mı abi?
Tamam abi.
Abi bizi niye vuruyorlar ya?
Ölüm Allah'ın emri Hüseyin kardeş.
Niye korumuyorsun abi sen beni? Niye korumuyorsun abi beni?
We will give him a show like no
Niye merminin önüne atlamıyorsun abi?
Big things are coming for us.
other.
Mermiye kafa atıyorlar abi.
Powered up and ready to go.
Adam da ne geldi öyle be.
This is your champion.
Oh oh adamlar Platinum iki. Neydi? Platinum muydu bu senin seviye?
Ee, galiba. Diamond bir üstüydü.
Hı. Şuraya da giden var. Oraya da giden var. Buraya da giden olacak. Aa, karar veremiyorum. O zaman buraya.
Let's explore this way.
I'm moving over there. Copy that.
Ayrıl abi. Aynen.
Hmm, bak bende işaret yok ama ping şu an yüzlerde falan yani. yüz yediler. yüz altılar.
Hmm. Ondan vuramıyorsun sen adamlara.
Evet abi. Ben ne diyorum sana abi en başından beri.
Anlaşıldı abi. Ondan abi. Ben de diyorum niye vuramıyor?
Ultimate accelerant here.
Oh, alayım abi. Direkt sar abi onu bana.
Ultimate accelerant here.
Grappling.
Charge rifle buluyor musun?
Bulayım abi. Kaç tane lazım?
Kaç tane lazım abi bana?
Al abi.
Open supply bin over. If it is required, there is Volt S M G here.
Yok şu.
Materials here.
Volt istemem abi.
Movement in progress.
Ne vereyim abi ben?
R üç yüz bir var. Alternatörüm var. Bulabilirsem bir sniper alırım abi.
Sniper'ın yakınlaştırma bende var bu arada. dört sekiz x. Şurada.
Optics here. Sniper.
Aha.
I could use that.
Ama bir orada dursun abi. Bir de snip bulduk muydu?
Care package being delivered.
Incoming care package. I love loot.
Got some materials here.
I got some materials for us. Yay!
Barrel stabilizer here. Level one.
Extra supplies over here.
Crafting. Just a moment more.
Attention.
Watch out for the new kill leader.
Hadi şu sniper'ı ya da sniper'ı siktir et ya, boş ver, vazgeçtim.
Grappling.
Come and get your fancy.
Ringe de var buraya.
Phoenix kit here. Evo shield here. Level two.
Amen. Thank you. Truly.
Thank me when we win. You hear me?
I need it. Thank you.
Crafting. Hold up now.
I need light ammo.
Geliyor musun abi?
Geleceğim abi şimdi.
Zipline deployed.
Yine Armory'de çatışıyorlar galiba.
Adam da bir yere zip attı bizim ama.
Burada benim yanımda gel.
Armory over there. Let us seize these instruments for art.
Oradalar abi.
Optics here. Mid-range.
I heard that.
Okay.
Buradan rig'e baksana bitince.
Adam baksın da.
Ha, adam.
Onu işe yarıyor ya. Ben işaretleyeyim o baksın.
Light ammo here.
Contact.
Aa, alırdık.
Dibs.
Allah'a buldu adamı.
Your veil will...
Bir yakınlaştırma bulamadım ya.
Yok abi orada kimse.
Champion out.
Extended light mag here. Level two.
iki dört x işaretledim.
Nerede? Göremedim ben.
Şeyde.
Geliyorum.
Opponent over there. Opponent over there. Opening fire.
Here's your birthday present.
Oradalar abi.
Geliyorum.
Taking fire.
Oy ne biçim vuruyorlar ya.
Q açtım oraya.
Gelmesinler abi. Ha.
Q açtım abi.
Tamam.
Recharging my shields.
Ringin dışındayız.
Evet dışındayız. Ne yapacağız?
Bilmiyorum, atla bir yere. En azından yerde olalım, daha zor vururlar.
Q'ya yirmi saniye var.
Gel
Who's ready to
The flame
kaçalım olmadı.
wireless zipline?
draws me this way.
I am.
Geliyor musun?
Yani şöyle geliyorum.
The next ring is far, my friend.
Adamın ziple ince yere doğru ilerle.
Repairing.
Şu aşağı girelim ya. Burası nereye çıkıyor?
Şuradan işte o armory'nin oraya gideceğiz. Oradan tekrar yukarı çıkacağız.
Replicator incoming. Now,
Tamam gidelim abi.
Grapple.
Come on, say hello.
Bile abi. O zaman Armor'daki Kamilleri takip edeceğiz aslında şu an.
Evet.
Onlar da büyük ihtimalle oradan uçup şu binaya vur.
Ama bir sonrakinden geçebiliriz yani şuradan.
the flame draws me this way.
Oradan geçelim olmadı.
Okay.
Hem ringe daha yakın hem seslerin orada değil.
Tamam. Kuşu da vuralım ya.
Nereye düştü kuşun boku abi?
Göremedim ama ben daha yeni yeni temizledim abi daha.
Yukarı- Yukarıda mı kaldı? <laughs>
Dümdük gidebiliriz aslında.
Dedim abi. Ben daha sıfır damage'im abi. Hiç adam bile görmedim.
Energy ammo here.
Ben elli dört.
One minute. Rings near.
Şimdi oradaki adamlar da şey diyor olabilir yani. Geldiler, sıktılar, sonra gittiler. Aha şu şurada şey varmış.
Listen up, I'm calling a lifeline package in.
Bir ulti indireyim şuraya.
Artırıyor varmış. İndir abi yine. Burada olduğumuz belli olsun.
forty-five seconds and the ring closes, my friends.
Abi.
thirty seconds, rings close.
Soldan mı gitseydik acaba ya? Ya orası da güzel ha.
Yürü yürü, adamın gittiği yere iyi.
Şu adam bir sonraki ringe baksa da ne olduğunu anlasın.
O adam bu işi biliyor abi. Adam pro.
The ring's close. Ten seconds.
Promora Krom abi.
Evet abi.
Might be something good this way.
Okay.
Sure.
Şurada bir tane daha artırıyor var.
R three oh one.
Ya onu alırsam olmayacak abi şimdi.
The ring's moving, friends.
Ötekinde sarı yakınlaştırmam var. Alternatif şeyde.
Several beacon here.
Oha!
O siktir. O siktir siktir siktir.
Ben geri kaçıyorum abi. Ay Allah, öleceğim.
Kaç abi kaç.
Neredeler abi? Ha, içeri girdi adam.
Recharging shields.
Yalnız ring geliyor yine. elli iki saniye var.
Tamam. O zaman şu aşağı gidelim ya.
Patlattılar mı adamlar? İşaretli abi.
Let's go this way.
I am taking fire, friends.
This direction calls to me.
Adamı vuruyorlar abi.
Let us go.
Reloading.
Adamı vuruyorlar abi.
Kaçacağız mı? Ne yapacağız?
Kaçıyoruz, kaç kaç, adam geliyor.
Giving my shields a recharge.
Let's go this way.
Şurayı dolanıp hemen dönelim.
Let's explore this way.
Önce oradan da ses geliyor. Aha, sağda biri var.
Gel abi bir götü kurtaralım.
Enemy over there.
Let's explore.
Ay Allah'ım ya.
Şurada
Hostile over there.
Lifting the veil.
Adam nerede?
Şurada.
İçeri gel abi, içeri içeri gel içeri.
Ağzıma sıçtı adam.
Just giving my shields a recharge.
I am repairing myself.
Yanına git gelmiyorum.
What lies behind the veil?
Gördün mü abi?
Evet abi.
Tamam. Adam giriyor musun?
Listen up, I'm getting shot at.
<laughs>
The enemies are shooting at me.
O ben değilim.
Grappling.
Lan vur lan. Oğlum çok vurdum lan.
I am taking fire, friend.
Kaldır kaldır kaldır. Oğlum kaldır, Q açayım lan.
You are not leaving until you teach me the drums, Miss.
Not dead. I am down. Hostile. I'm going. Contact with target.
Got me got you.
Drop the veil. Shields are recharging.
Recharging my shield.
Contact with target.
Simon, I got you.
Shield. Reloading. And we dusty.
Adamı kaldırıyorum.
Recharging shield.
Kaldırdım abi onu.
Kill leader, keep it up now.
Şunu da al abi.
Knockdown shield here. Level four.
Hay Allah'ım ya.
Gel abi gel.
Taking fire.
Lan.
Open. Broke that enemy shield.
Just giving my shields a recharge.
Reloading. I am taking fire.
Neredeler abi bunlar?
An open heart is clear there.
Giving my shields a reach.
Gözüküyorlar mı? Yok.
Zip attı zip.
Let's move this way.
Need to compose myself. I'm taking opponent here.
Ten seconds.
Arkadan da sıkıyorlar.
Second squad is firing.
Gel gel buraya gel.
Enemy there.
Gelemiyorum hiçbir yere.
Recharging shields.
I'm
Firing. The enemies are shooting at me.
Abi gel abi.
Might be something good this way.
The ring's moving, friends.
Benim internetim çok kötü.
Ya abi kapat seni yayınlamayına ne işin var ya?
Big things in that. Let's go this way.
Recharging shields.
Might be something good.
Yukarıya mı çıkacağız?
Hı hı.
Calling in a lifeline package.
Giving my shields a recharge.
Burada şeyler var. Adamların Watson traplerinden var. Öyle söyleyeyim.
Tamam.
New kill leader.
Ha, öldürdüğümüz adamları şey de yapamadık ya.
Labels are a curse and a target.
Lootlayamadık.
Crafting. One minute, friends.
Backpack here. Level three.
Sen o sarıyı aldın değil mi? Almış, süpersin.
Aldım abi. Ne yapıyoruz şimdi?
Arkamızdan gelen yok değil mi?
Şurada durursak ringin de içindeyiz ha. Şuradan karşıya da geçebiliriz istersek.
Thanks.
Aa, birileri ateş ediyor.
And hostile over there.
Heard that.
Onlar çatışsınlar abi.
Sıkacağız mı?
Çatışsınlar ya. Gel biz şöyle şurada duralım.
Benim çok mermim var ha. Tamam.
One minute, my friends. Ring is close.
Herkes ulti atıyor. Şurada biri.
Opponent over there.
Firing.
Sende light ammo mu var?
Evet.
Tamam.
forty-five seconds.
Biraz bana atarsın
dört yüz
Ring.
olmaz.
altmış dört atarım.
I've got some heat on.
Aha, yakalandım abi.
Sana da mı sıkıyorlar?
Trap'e yakalandım. Yok yok.
My shields are
Ha.
Trap'e yakalandım.
recharged.
Enemy spotted. They are far.
I got
Right over there.
Bir,
Not far from the ring. Half a minute.
recharging shield.
Enemy injured. Dragon is spotted over there.
bir ring gelmeden karşıya mı geçsek ya şuraya?
Struck an enemy.
Ben geldim abi buraya.
Karşıya mı geçtim?
Evet.
Burada üç takım mı var ya?
Enemy injured.
Geliyorum yanına.
Just giving my shields a recharge.
Gel abi gel, burası iyi.
Şurada bir ekip var. Yani biri var.
Enemy spotted far.
Bu-
There's another squad. Throwing thermite grenade. Arc star out.
Şurada birileri var.
Opponent over there.
Aynen.
Arkamızdan dönecekler diye çok korkuyorum ya.
Opening fire on the enemy.
Sen ne taraftasın?
Mermi atsana biraz.
Al.
Recharging shields.
Tamam abi, eyvallah.
Thanks.
Rival spotted. Lifting the veil.
Arkadan da geliyorlar sanki.
Contact with target.
Bomba attım ona. Ona bomba attım.
Şuradan da geliyorlar.
Çıkacak şimdi.
Reloading.
Reloading.
Ölmedi ama değil mi?
Yok. Bir bomba daha.
Çıkmıyor ki.
Giving my shields a recharge.
Orada onun ultisi mi var acaba? Arkamızdan geliyorlar. Geldiler.
Hangi arkamızda?
Yok, yakındalar, bilmiyorum. Arkadan ses geliyor. Bunun sıktığı yerde.
Adam aşağı düştü. Sen mi düştün?
Unveiled.
Yok, adam düştü.
Here I go.
Tamam, gelir o. <laughs> Geldi.
Reloading.
Geldi.
Tamam, sakin abi.
Enemy spotted far.
Zipline deployed.
Shattered an enemy shield.
Vallahi herkese sıkıyorum.
Ben de abi. Kimin kime vurduğu belli değil.
Yalnız o adam fullenmesin orada.
Over there.
Hiçbir şey göremiyorum.
Lifting the veil.
Da.
O kadar yakın mı? Şurada evet.
Adam Q açtı oraya. Shield'ı topluyor.
Enemy spotted. Far.
Şurada. Shield'ı lootluyorlar abi şeyi.
Birileri uçuyor abi.
I'm out of light.
altmış tane mermim kaldı.
I'm out of light ammo.
Bende iki yüz tane var, al.
Recharging my shields.
Biri ulti bastı.
Attın mı? Evet. Oo, teşekkür ederim o.
What lies behind the veil?
Orada bir tanesi.
Opening fire on the enemy.
Ulan çık hadi oradan be.
Enemy in view there.
Birini düşürdüm ama çok vuruldum.
Rival, there.
yüz on tane mermi kaldı bende.
Oraya gitsek mi loot yapmaya?
Shields are recharging.
Şurada bir ekip var.
Fire, friends.
Ben daha sıkmayacağım abi kimseye. Yanımıza gelen olursa sıkarım yani.
Recharging shield.
Ben finito.
Şuradalar abi. Şuradalar.
Mermi yok abi. Yani ne yapayım? Yanıma gelene sıkabilirim sadece.
İyi tamam. Onlar yanımıza gelecek, hatta birini kaldıracaklar.
There's another squad attacking.
Bizim adamı vurdular abi. Vuruyorlar.
Ama ben birini düşürdüm abi.
Bizim adam gitti abi.
Çok az canı kaldı. Öldü mü?
Vurdum birini. Düşür, düşürdüğünü öldürdüm.
Burada bir tanesi burada.
Şuradan gelecekler ya.
Benim hiç mermim kalmadı.
Oğlum adam üstümüzde lan.
Reloading.
Mermim kalmadı.
Üstünde adam. Selim yanıma gelsene abi.
Abi benim mermim kalmadı ve öldüm.
Abi ya ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Bu adamlar birbirini vuruyor. Dört takım var. O Q benim Q'm. Zaten görüyorsundur adamları herhalde. Bitti.
Yok abi hiçbir şey görmüyorum.
Birini kaldırıyorlar abi.
Quit lying, I gotcha.
Hiç mermim yok.
Go on, watch out. Calling in a lifeline package.
I'm recharging my shield.
Deploying health drone.
Mermi var mı?
Arkadan yedik ha. Şu...
Your veil will fall.
Nereden alsa? Aha geldi.
I'm spotted. Watching this spot.
Abi arkadan da sıkıyor.
Moving out.
Şuradan.
Opponent here.
Beni kurşuna dizdiler amına koyayım.
Let's go this way.